Yukarıdaki şekilde A noktasındaki karınca sadece yanal yüzey üzerinden şekilde olduğu gibi B noktasına, yani A noktasından B'ye geldi. Bakın ne yaptı? Şuradan başladı, arkadan devam etti, bir tur attı. Sonra buradan devam etti ve B'ye geldi. Bir turu tamamlayamadı. Bir yarım tur geldi. Geldi. Yani bir buçuk tur attı. Yani burada üç bölü iki turum var. Bunu unutmayın. Bu silindirin yanal yüzeyi üzerinde üç bölü iki tur atmış. Yani aslında şu çemberin çevresinin üç bölü iki katı kadar yatayda yol almış. D'de ne kadar yol almış? sekiz pi. Şimdi bu çemberin çevresi iki pi r'den sekiz pi. Bunun üç bölü iki katı kadar, yani on iki pi birim yatayda yol almış. Şunu da şöyle gösterirsek. Yani A'dan B'ye giderken yatayda on iki pi, düşeyde sekiz pi yol aldı. Ve çizdik. Burası sekiz pi, burası on iki pi. Şimdi B'den C'ye giderken bakalım. Yine bakın buradan buraya geldi. Arkadan devam etti. Şu an bir tur. Yine bir buçuk tur atmış. Çünkü böyle gelip D'ye kadar gelseydi iki tur diyecektik ama C'ye gelmiş. Bir buçuk tur. Bu çemberin yarıçapı iki birim olduğuna göre çevresi iki pi r'den dört pi oldu. Bir buçuk tur attığına göre bu sefer düşeyde bu turu yapıyor. Yani üç bölü iki çarpı dört pi'den altı pi düşeyde yol aldı. Yatayda ne kadar aldı? dokuz pi. Ben şurayı yine çiziyorum. Burada bir dokuz pi geldi. Burada bir altı pi yol almış oldu. Bunu da şuraya getirdik. dokuz pi ve altı pi. dokuz bölü altı, iki bölü üç, sekiz bölü on iki, iki bölü üç. Onlara gerek olur mu bakalım. Şimdi <coughs> sekizin karesi altmış dört, on ikinin karesi dört. Toplarsak iki yüz sekiz yaptı. Burası kök iki yüz sekiz. Pi katı olduğu için pi kök iki yüz sekizdir. altının karesi otuz altı. dokuzun karesi seksen bir. Topladığım zaman yüz on yedi yaptı. Yani Pisagor uyguladık. Kök yüz on yedi. Şimdi yüz on yedi dediğimiz dokuz kere on üç. O zaman burası üç kök on üç oldu. Bakalım iki yüz sekiz aynı denk gelecek miydi? iki yüz sekizi on üçe bölüyorum. yirmide on üç bir kere var. yedi kaldı. yetmiş sekizde on üç altı kere var. Demek ki iki yüz sekizde on altı çarpı on üç yani dört kök on üç oldu. O zaman bu yolda şu kısımda yani A'dan B'ye gelirken dört pi kök on üç, B'den G'ye gelirken de en az üç pi kök on üç, yani toplamda dört pi artı üç pi kök on üçlük, yani yedi pi kök on üçlük birimlik bir yol almış olur. Bakalım hangisi cevabımız A şıkkı olarak gelir.